Bak abi çekmeyin diyorum size ama bak. Sana ne?
Bana mı ne?
Seni alakadar ediyor. Lan abi ehliyetim olsa zaten dururum, daha polisten niye kaçtın diyor bana. Polisin olmadığı bir yerde size de denk gerek ama. Peki peki peki. Çekmesene abi, neyi çekiyor? Lan git abi git lan. Allah Allah lan abi neyi çekiyorlar? Aksaray küçük ama denk geliriz.
Niye kaçtın kardeşim?
Ben diyorum ya sana Aksaray küçük denk geliriz.
Niye kaçtın?
Aksaray küçük denk geliriz Ayhan'ım. Abi bilmiyorum kaçtı.
Çocuğun annesi. Bana bir söyle, kimsin sen? Kimsin oğlum sen? Nesin? Benim çocuğumu nereden tanıyorsun?
Abla okuldan tanıyorum. Alo.
Gel lan. At şuraya imza at. Bırak şu telefonu.
Efendim.
Kapat. Kapat şu telefonu. Senin keyfini mi bekleyeceğim?
Tamam abi.
Kapat oğlum, kapat diyor abi sana.
Tamam, at şuraya imzanı at. Tamam, al telefonu.
Benim ayağım.